Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda Craftrise Skywars oynuyoruz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Şöyle hızlı bir şekilde sandıklarımı toplamak istiyorum. Bu videomuzun konusu arkadaşlar, e, P V P'nizi nasıl geliştirebilirsiniz? P V P hakkında biraz, yani Skywars hakkında biraz da taktik vereceğim. E, umarım videoyu beğenirsiniz. Şöyle hemen hızlı bir şekilde ortaya gidelim. Şöyle, tamam. Bir saniye. Arkadaşlar öncelikle e, şunu bir söyleyeyim. Olta, oltanızı geliştirin arkadaşlar. Olta çok çok önemli diyebilirim. Ama oltası oynayanlar da var ama olta bence çok önemli arkadaşlar. Kesinlikle geliştirmeniz gereken etkenlerden birisi olta. Ee, oltanızı geliştirerek arkadaşlar adamları aşağı rahatça atıp e, rekte rahat bir şekilde atabilirsiniz. Bak bu beni alamayacağını anladı. Ve dönüyor. Tamam hadi saldım. <clears throat> Bakalım burada başka birileri var mı? Burada biri yok. Tamam. Ee, dediğim gibi oltayı falan geliştirin arkadaşlar. Arena P V P falan girin. Oltanızı geliştirin. Hep V S falan atın. Ölürseniz bıkmayın arkadaşlar. Usanmadan devam edin çalışmaya. Oh tamam, suyu buldum sonunda. Bir saniye, ben kaçmam lazım buradan. Şöyle bir yapılayım. Çok panik olmayın. Rahatça oynayın oyununuzu. Ve arkadaşlar önemli olan bir konu da kit. Yani kit konusu gerçekten önemli. Dayı sen ne yapıyorsun? Dur dur. Kanserleme. Aa vuramadım. Aa yine vuramadım. <laughs> Ben okta kötüyüm neyse. Bak mesela ben de okta kötüyüm. Okta kendimi geliştirmem gerekiyor gibi falan. Böyle hep okla falan oynarsanız gelişirsiniz. Oyunu fazla oynamanız gerekiyor. Ben mesela günün en az beş saati dört saati oyundayım diyebilirim. <laughs> Ya sadece bu Craftrise için geçerli değil ya. Normal son oyuncu falan girin. Başka P V P serverları falan bulun. P V P'nizi geliştirin. Böyle böyle gelişebilirsiniz yani, öyle diyeyim. Sen beni mi yakacaksın? Yak bakayım, yak. Aga be. Aga be, üzüldüm. Gel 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 gel. Seni ben ateşe atarsam çok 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 tatlı olur ama. Atamayacağım galiba. Hayır atamıyorum. Hayır hayır bir saniye bir saniye. Canınız az, hemen kaçın. Gapple varsa gapple yiyin. Abi ben niye bu kadar kötü oynadım? Bir saniye. Sen beni alamayacaksın. Alamayacaksın ki, izin vermeyeceğim. İşte bu. Tamam. Oh, bayağı bir garip hissettim kendimi. Bir saniye. Şuradaki eşyaları almam lazım benim. Onun elmas şeyleri falan hepsi burada. Tamam tamam, çok güzel. Bunları aldım. Şunları bir yakın mesela. E, gereksiz olanları atın arkadaşlar. Yakın, başkaları almasın. Başkaları gelişmesin. Güçlü olmasınlar, yoksa almanız zorlaşabilir. Ve diğer arkadaşımız nerede? Onu hemen bir bulalım da. Şurada bir isim gördüm. Görmemişim. Şurada bir isim yok. Nerede bu ya? yirmi iki blok, yirmi beş blok. Üste misin? Arkadaşlar bakın şunu sakın yapmayın. Şöyle üste çıkıp kanserlemeyin ya.
Umarım üstte değilsindir. Üstteymiş. Gördüm bir saniye. Kanka ne yapıyorsun ya? Kanka ne yapıyorsun? <laughs> Çok tatlı bakmadı mı? V S atsın. Ha şunları atayım da bari. Adaletli, adaletli bir V S olsun hadi. Al sana Gapple atayım diyecektim. Gapple'ım yok. Al şunu al. Beni yakabilirsin. Evet. Hazırsak P V P'ye başlayalım ya. Tamam. V S. Tamam başladı. Beni alırsa var ya çok üzülürüm yalnız ama alamayacak. Aa ben sudayken bakın. O suda olmayan her daim avantajlıdır arkadaşlar diyebilirim. Ve öldü, evet. Bir videonun da burada sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsiniz ve umarım video yararınıza dokunmuştur. Ee, daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız yorumlar kısmına belirtebilirsiniz ve kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay. <laughs>